Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir videoya başlıyoruz. Brawl Stars. Evet ve bugün yanımda biricik kuzenim Kemal var.
Dur lan dur. Dur oğlum dur. Oğlum videoya böyle mi girilir? Heh tamam.
Tamam.
Şimdi gir.
<laughs> Arkadaşlar ya bu çocuğa inanmayın.
Koletimizi çekelim oğlum.
Bu Brawl Pass almadı be. Hava atıyor. Bana da hava atıyor bu.
Yok.
Brawl Pass almadı.
Yok oğlum.
Bedava kutudan 7 yazdı. Gale ve Colette de verdi.
Oğlum çocuk hesabım çalındı dedi. Aslında hesabı çalınmadı. Ben ana hesabını çocuğa verdim de bu hesap daha iyi ana hesaptan.
Aynen, bu hesap daha iyi. Bu kendi hesabım en azından.
Oğlum ben onda var ya arkadaşım kavga ettim, o arkadaşımla küstüm. Arkadaşım bana dedi ki Brawl Stars'ı neden oynamıyorsun dedi. Yüklesene dedi. Yükledim abi, 3 ayda nerelere geldim. Efsanevi çıkmadı.
Arkadaşlar.
Ama kanka hani biz Among Us videosu yayınlayacağız ya bu videodan önce.
Evet.
Kanka biz daha PUBG çekin demeden ama Brawl Stars çekiyoruz yani arkadaşlar, arka arkaya çekiyoruz.
Aynen yani sıra sıra.
Ya PUBG derlerse tara var, tara var, tara var.
Arkadaşlar bu çocuk öyle şanslı ki. Arkadaşlar mega kutudan 7 yazıyor. Ve çocuğa 2 kromatik çıkıyor.
Sana da yazdı.
Aa, bir kalple kurtulmuştu be.
Uy, bir canlı ben öldürdüm. Bir canla ben öldürdüm tabii. Abi çok hızlı vuruyor ya o Colette, baksana.
Arkadaşlar keşke bir Brawl Pass'im olsa ya. Kanka bizim komşu var ya, küçük çocuk. Oğlum Brawl Pass'i almış çocuk, biliyor musun?
Lan oğlum adamlar geliyor.
Kanka çocuk Brawl Pass'i almış, biliyor musun?
Kanka bu videodan sonra ben giderim. Hop hadi ikisini de. Hadi bakayım. Lan oğlum Crow yalnız benim içimden geçer ya. Uf.
Kanka işte o komşu var ya, o komşu.
Kaç.
O komşunun çocuğu var kanka. Brawl Pass almış lan, sana alırım diyor. Ama ta gelecek yılı bekleme lazım. 2000 çekerim diyor. Bugün 2000 çekmiş.
Aman kanka yalan dolan ya. Hesabını böyle kişilerle verme.
İnanmıyorum ki.
Oğlum yalnız o Crow buraya ulti atarsa var ya çok kötü olur.
Zaten inanmıyorum ki çocuğun. Yo, onu kesebilirim ama benim yüke ihtiyacım var ve ultiye.
Abi Colette'e şöyle bir şey getirin ya.
Abi bir tane vursam yeter. Bekle.
Bak 10. seviyede Colette'de şöyle bir şey var da. Hayır hayır 10. seviyede var da böyle ultisini atınca kalkan açılıyor da. Daha birinci anın.
Bekle.
Abi kaçacak ultimle.
Kanka ben ona bir tane vurmam lazım, ultim doluyor. Abi hayır.
Vuramıyor ki.
Abi.
Kaç.
Kanka kaç kanka.
Yapabilirsen kaç. Abi olmaz ki böyle. Brawl Stars böyle yürümez.
Hakikat olmaz. Aynen. En sevdiğim karakter nane arkadaşlar benim. Oğlum ben bugün kanka benim 50 kupaya ihtiyacım var.
Kurtaran dedi. <laughs>
12.500 oluyorum lan. O zaman ne zamanı, kasma zamanı.
Bu arada arkadaşlar kanka şöyle bir şey yapalım mı?
Lan. Evet. He.
150 abonede hesap çekilişi.
Hesap çekilişi derken ya nasıl? Hesap çekilişi.
Yani bildiğin Brawl Stars hesap çekilişi.
Arkadaşlar bu hesapları bir dakika ben size hatta göstereyim.
Bu hesap doğru olamaz oğlum.
Umarım e-posta göstermez değil mi? Umarım e-postayı göstermez. Arkadaşlar bu Tomar'ı, evet arkadaşlar bu Tomar'ı, Emre'yi ve Tomar 753'ü ve yargı dağıtanı size hediye edeceğim arkadaşlar.
Amin. Kanka gösterse bile kod gelmez. İçinde cin var. Oğlum 3 tane hediye etme. O zaman 170 abone olunca.
Hayır, tek tek. Herkese tek tek lan.
He tamam. 150 abonede 3 kişiye hesap çekilişi. Tamam.
Arkadaşlar ilk hesabımız bu vereceğimiz çekilişte ama daha 150 abone olmamız lazım.
Daha 20 abone.
Arkadaşlar
Hadi. Hadi gençler yaparsınız siz. Size güveniyoruz.
evet. Abone olmak beleş, bunu unutmayın. Evet, sen de gelmiş. Arkadaşlar bu hesapta PSG Shelly var. İsterseniz bu hesabı çok istiyorsanız alabilirsiniz yani.
Bakın 80 taş.
Hesapta Jack var. Biraz düşük bir hesap ama iyi idare ediyor yani.
Oğlum veriyorum. 100 veriyoruz yani. Yeni başlayanlar için güzel olur.
Evet. Yani sizin için güzel olur arkadaşlar. Bu hesabı zaten sileceğim. Eğer siz aldığınızda.
Çekilişe katılmanız için Emir'in attığı son 3 videoyu beğenin. Son 3 videoyu yaptım diye yorum atın ve abone olun. Bu kadar.
Evet.
Ama yani yapın.
Zaten menajerim Kemal de zaten tamam der. Bana iletir, ben de ona göre yaparım işte. Çekilişi kazanana söylerim.
Bak arkadaşlar ben bu son 3 videosuna yorum atacağım. Yorumlara yani son 3 videonun yorumlarına yaptım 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 yazın.
Evet, şimdi başlayabiliriz artık.
Ve beğenin. Hadi.
Arkadaşlar bu çocuk kadar şanslı olamadım. Sen de büyük kutudan çıktı ama ta ne zaman çıktı ya. Ben o kadar yükseltmiyorum ya.
Oğlum şey lan. Bak benim daha süper enderlerim tam değil. 1000 kupayım. 7 yazıyor.
Hakikat.
2 tane kromatik. Ya zaten Gale çıkması normal çünkü Gale.
Arkadaşlar bu çocuğun bir hesabı vardı.
Kanka Gale çıkması normal çünkü Gale efsaneviden şeye düştü. Destansıya.
Arkadaşlar şey
Ama hayır gizemli olmadan nasıl düşüyor direkt destansiyaya?
bilmiyorum ki.
Önce bir gizemli olmalıydı kanka.
Kanka izin ver de anlatayım. Arkadaşlar bu çocuk var ya, bu çocuk. Bu çocuk arkadaşlar çok güzel bir hesap vardı, Piper'lı.
Evet.
Bana verdi hesabı. Hesabı kullanmak istemedi. Hesap galiba lanetliydi. Hiçbir şey çıkmıyordu.
Hayır kullanmak istemediğinden değil. Sen dedin hesabım çalındı dedin. Ben o yüzden verdim. Uy beleş.
Beleş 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 beleş. Abi biz bunları keseriz.
Kanka sıksana.
Sıkıyorum ya. Elimden gelene kadar sıkıyorum abi. Abi tek attık yani.
Kurtarın dedenin gücü adına.
Bu kadar da
Bu arada video kaç dakika oldu kanka?
bilmiyorum.
Ha, 6 dakika olmuş.
Kanka 5 dakikada bitir.
Bir de bilmiyorum diyor.
5 dakikada bitir.
5 dakikada mı? Oğlum 5 dakika sonra denir ona. Arkadaşlar ben bu
Hayır hayır, 5 dakika sonra değil. Video kaç dakika oldu şu an?
şu anda 6 dakika oldu kanka.
Tamam 7. Bir maç daha oynayalım. Bakarız.
Hayır abi, ben bugün 12.500'e gireceğim, o zaman kapatacağım videoyu. Çünkü 12.461'im.
Oğlum 20 dakika olur lan.
Yaparım. Yaparım. Yok ya, o kadar da olmaz.
Aa, 40 kupa.
En fazla 14. En fazla.
Ya,
En fazla 14.
Panda Nita alacaktım.
Evet.
Gittim şey aldım. Büyük kutu açtım. Hiçbir şey vermedi.
Ben uykucu Sandy'yi alacaktım da Retro Nani'yi bulunca hemen takır tukur alışveriş.
Kanka uykucu sende yalnız 80 taş.
Yo o şey hayrancı Sandy. Anam öldüm be. O kadar da pro değilim.
Ha, uykucu sende diyor.
Evet, hayrancı Sandy 80 taş nasıl alayım?
Tamam tamam.
Sandy var.
Hangisini aldın onun yerine? Dur dur. Onun yerine abi şüpheme sıktım.
Retro Nani'yi aldım işte. Abi 2 saniyeydi.
Abi.
Abi 2 saniyeydi ya aga. Aga o 2 saniyeydi, onu nasıl yapamadım?
Kanka Mr. P ile kasamazsın ya. Keşke Mr.
Ya Mr.
P bende de olsa.
P güçlü de.
Çok merak ediyorum lan Mr. P nasıl bir şey.
Abi kötü ya.
Güzel diyorlar.
Arkadaşlar Mr. P'leri olan anlar beni. Arkadaşlar ben en iyi Sprout'la oynarım. Sprout'la benden daha iyi oynayan yoktur bu hayatta. Belki.
Abi bir ile benden daha iyi oynayan çıksın, gelin beni dövün.
Ama çocuğun B'si yok. Ama Null's Brawl biliyorsunuzdur, bazıları biliyordur.
Bir tane hesap almıştım.
Orada çok güzel oynuyor B.
Hayır hayır, benim yani ta en baştan takipçim olanlar falan bilir. Ta Brawl Stars zamanlarındaki. Ben gachadan önce Brawl Stars'tım.
Evet, eski bir hesabı vardı, çalındı.
Bir tane hesabım vardı. Sonra Emir'le bir tane hesap almayı denedik.
Kanka kırsana kutuyu.
Banlandık. Ama abi ne oluyor lan?
Yo oğlum, ne hesabı? Benim kendi açtığım bir hesap vardı, ona girdik manyak. Ona girdik, o anda banlandık.
Ha, doğru dur. Oğlum ta bir yıl geçmiştir lan. Bayağı oldu.
Arkadaşlar ama çok güzel çocuk bir oynuyordu.
Yok lan, bir yılda geçmemiştir de en az 3 ay falan geçmiştir ya.
Ama çocuk öyle güzel oynuyor ki. Ama çocuk öyle güzel oynuyor ki biyle.
Abi hayır hayır. O hesabı ben bir tane arkadaşımdan aldım.
Aga hayır aga öldüm.
Tamam mı? Oğlum ben de gideceğim, Max'e de alacağım. Öldüm mü? Abi daha 5 tane takım var.
Öldüm sakın da ama.
Gaz geldi lan. Aha o kim?
Bence öldük.
Mortis mi lan o?
Abi senin yerini biliyor, kaç.
Ha, Sprout.
2 1. Aynen yani Sprout'u tek atabilen bir karakter ama bana atamazlar. Sprout'la çok iyi oynarım çünkü.
Anam ya, böyle otomatik atmakta iyi değilim.
Hadi onu da öldürdüm.
Arkadaşlar otomatik atmakta iyiyim. Onu baştan söyleyeyim size yani. Benim
Abi internetim kastı, dur. İnternetim iyiydi, kastı, dur.
abi Rico geliyor 6 yüklük. Bence ben gebereceğim. Kanka Nani kaç yüklük?
Lan Nani sıkma lan.
Kaç yüklük?
Kanka yükü yok onun annenin.
O güzel, keseriz.
Avlayabiliriz aslında.
Abi ben bunu öldürürüm.
Çeksene bana azıcık.
Ben bunu öldürürüm. Ben bu Nani'yi öldürürüm dedim mi öldürürüm.
Menzilime girse yeter. Kanka ben şu Max'i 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 Max'i.
Abi Max beni öldürür ama. Abi Max yüzünden öldüm.
Hadi hadi hadi. Yes, öldü.
Max yüzünden öldüm kanka. Max yüzünden öldüm. Abi seni öldürür o, kaç.
Öl ama artık.
Hadi 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Canım olsun şurada. Abi dur, yanlış bir şey yaptım. Çok yanlış bir şey yaptım.
Hemen hemen hemen. Aga aga aga.
Abi çok yanlış bir şey yaptım. Çok yanlış bir şey yaptım abi.
Uy, ne yargıda attım be aga. Aga çok güzel yargıda. Kanka kapat kapat kapat.
Abi 300 can.
Kapattım. Kapattım kapattım. Abi ama bu kadar da tek yiyemez. Bu kadar da tek yiyemezsin ama. Sen bu kadar da noob değilsin.
Kanka bence biz anca oluruz ya. Ya 40 kupa anca kasarız. Bence videoyu bitir.
Bekle bekle.
Sıkılmışlardır.
Arkadaşlar son bir maç atalım o zaman. Sıkıldıysanız affedin. <laughs>
En sevdiğim karakter Colette.
Colette. Adı Colette. Arkadaşlar size şimdi bir espri yapacağım.
Kanka yalnız reklama doğru. Reklama gitme, reklama gitme, telif.
<laughs> Hakikaten umarım telif yemeyiz. <laughs> Arkadaşlar şimdi çok güzel bir espri yapacağım. Arkadaşlar Colette aklıma Colgate.
Hayır yapma işte, telif kanka. O espride telif var.
Aynen. Boşver.
Kır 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 da ben senin ağzını kırayım. Anam öldüm.
Kırdı da kanka ama o senin ağzını kırdı. Replikte yanlışlık var.
Oğlum öleceksin lan, ne yapıyorsun?
Oğlum sıkıştım ben, ne yapayım?
Öldün.
Abi yapma. Aga, aga yapma ama aga.
Abi o Gale'ın internete gidecekti var ya, of çok güzel olmuştu.
Yo.
Bitir.
Olmamıştı, arkadan öldüreceklerdi.
Şöyle güzel.
Evet arkadaşlar.
Sen de seç de.
Bugünlük bu kadar. Oğlum ne yapacağım? Havama atacağım insanlara. Boş ver.
Aynen.
Şimdi 39 karakterlik bir insan hayran gelir.
<laughs> Paramı kıskanır bu da. Ama arkadaşlar 3 gün sonra bursluluk sınavları açıklanıyor.
Umarım. Kazanacağıma hiç inanmıyorum.
Kazanırsak Brawl Pass alacağız. Kazanırsak bursluluk, yani bursluluk zaten alacağız da Brawl Pass alacağız.
Hemen Brawl Pass. Oradan da kutu açılımı yaparım.
He aynen kanka. Ben bu sezon bayağı kasacağım kanka. Ben bu sezonunkini alırım.
Kanka sen 20 kutu biriktirdim dedin.
Abi kolej çıkmasaydı.
Kanka sen 20 biriktirdim dedim. Hepsini açtın mı?
Kanka arkadaşlarım zorladı, hepsini açtım, bir şey çıkmadı. Ben şu an nereye kadar geldim? 26'ya geleceğim.
O güzel, ben 23'e geleceğim. Benim bayağı var ya.
Neyse kapat hadi.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar PUBG ne zaman çekerim bilmiyorum.
Kırın lan like butonunu, kırın. Ha bu arada çekilişi unutmayın.
Evet. Bir de şey arkadaşlar. PUBG ne zaman atarım bilmiyorum. Yani ona bir karar veremedim.
Yarın çekeceğiz. Yarın çekeceğiz. O kesin. Yarın çekeriz de. Onun montajı var. Diğer videoları var. Uzun.
Haklısın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hemen like atmayı ve abone olmak serbest. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle güle.